Haziran enflasyonun açıklanmasıyla memurun, emeklinin Temmuz ayında alacağı zam belli olacak. Yaklaşık %16 olması bekleniyor. Böylece bütün bir yıl memur, emekli toplam %34 zam almış olacak. Asgari ücretliye ise Temmuz'da herhangi bir ara zam düşünülmüyor. Peki sizin enflasyonunuz %34 mü? Ne kadar fakirleştiğimizi fark etmeden fakirleşiyoruz. Ekmek 1 liraydı, hatırlıyor musunuz? Ne zaman 1 liraydı ekmek? Sadece 6 yıl evvel 2019 yılında ekmek Türkiye'de 1 ila 1,5 lira arasında satılıyordu. Bugün 10 ila 15 lira arasında satılıyor. Yani %900 artmış ekmek fiyatı. Peki o günden bugüne TÜİK enflasyonu ne kadar? Yani bizim emeklinin, memurun maaşının endekslendiği TÜİK enflasyonu %600. Aradaki fark işte o da bizim fakirleşme oranımız. Ne kadar fakirleştiğimizi fark etmeden fakirleşiyoruz.